Filistin'den tutalım Rojava'ya ve aslında ulus devletlerin kendisini inşa ettiği her alanda kendi halklarıyla barışmayan, kendi topraklarındaki farkları tanımayan ve bu eksende aslında hep bir savaş rejiminin olduğunu söyleyebiliriz. Bugün Orta Doğu'da yaşanan bu kriz hem ulus devlet krizi ama aynı zamanda kapitalist modernitenin de üçüncü paylaşım savaşı dediğimiz bir üçüncü dünya savaşını hep birlikte kadınlar olarak deneyimliyoruz, birebir yaşıyoruz. Elbette ki Türkiye'de de bu savaşın farklı cephelerden yaşandığını söyleyebiliriz. Öncelikle bu ülkenin bir demokrasi krizi varken aslında Orta Doğu'da yaşanan krizden de bağımsız ele almıyoruz ki bugün tecrit politikaları, yani Sayın Öcalan üzerinde oluşturulan tecrit, yani İmralı'da oluşturulan hukuksuzluğun her yönüyle aslında gündelik hayatımıza, yaşam alanlarımıza, hatta yönetimlere dahi yansıdığını söyleyebiliriz. Bunun için söylüyoruz? Siz de biliyorsunuz bugün yerel yönetimlerin birçok alanında birçok görevli arkadaşlarımız aramızda ve son 7 yıldır aslında Kürdistan'da bizler yerel yönetim, yani halkın iradesi olan temsilciler olarak aslında görevlerimizden uzaklaştırıldık, bir hak gaspına maruz kaldık. Bu şu demek, yani bu bir yandan aslında bir savaş rejiminin kendisini yerel yönetim alanda da gösterdiği anlamına gelir ki bu da şudur. Yani bu topraklarda Kürtler gerek hak mücadelesinde, gerek ana dil mücadelesinde, gerek statü meselesinde ki bu statü aynı zamanda sizin yurttaş olma hakkınızdır. Bu statü aynı zamanda seçme ve seçilme hakkınızdır. Ama son 7 yıldır aslında Türkiye'de HDP'nin ve daha önceki DBP'nin kazanmış olduğu belediyelerde aslında seçme ve seçilme hakkı da gasp edildi denebilir. Ve bu aynı zamanda Türkiye'de şunu söylüyorum, bu bir savaş politikasıdır. Yani siz belki oralarda fiziksel anlamda işkenceler yapıyor olabilirsiniz. Ama siyasi anlamda da, ekonomik anlamda da, sosyal anlamda da, kültürel anlamda da aslında bir sistematik şiddetin de bu topraklarda hayata geçtiğini söyleyebilirim. Özellikle kayyumlar Kürdistan'da bunun sistematik politika yürütücüsü olarak atanmış memurlar olarak görev yapıyorlar. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar, bu politikalar en çok da kadınların, gençlerin yaşamlarını etkileyen politikalardır. Bu konferans sürecimizde de, hazırlık sürecinde de özellikle belirtmek istediğimiz şey birçok tartışmalarımız olacak. Yani 7 yıl boyunca kayyum rejiminin gölgesinde yaşamak bizi hiçbir zaman geri adım attırmadı. Yani 7 yıl boyunca aslında bizim seçilmiş olan bütün arkadaşlarımız, eş başkanlarımız, il genel meclislerinde çalışan arkadaşlarımız kadın mücadelesinin her alanında görev aldılar. Siyasetin her kademesinde demokratik siyaset yürütmeye çalıştılar. Yeri geldi alanlarda, yeri geldi mahallelerde, yeri geldi halkın içerisinde aslında hem kayyum rejimi teşhir ederken ama aynı zamanda da eylem alanlarında bu konuya dair de gündemler oluşturdular, toplantılar yaptılar, konferanslar gerçekleştirdiler Aslında birçok yönüyle de bunun diplomasi içinde birçok kadın hareketiyle de buluşmalar söz konusu oldu. Şimdi özellikle şunu belirtmek lazım. Bu ülkede kayyum rejiminde ısrar etmek demek, yani Kürt halkına karşı inkar ve yok sayma politikalarında ısrar etmektir. Bu aynı zamanda kayyum rejiminde ısrar etmek demek, Kürt sorunun demokratik çözümünü de ortadan kaldırmak demektir. Ve yine kayyum rejiminde ısrar etmek demek, kadına yönelik şiddetle mücadelede nasıl İstanbul Sözleşmesi'ni askıya alıp feshediyorsa bu iktidar, kadınların kazanımlarını da aslında gasp eden bir politikayla yaklaşır ki eş başkanlık sistemimizi zaten ilegalize etme, terörize etme girişimleri bundan bağımsız ele alınmıyor. Ama biz hem yargı süreçlerinde de hem toplumsal alanlarda da hem politik inşa kısmında da eş başkanlık sistemi meşrudur. Eşitlik haktır, adalet demektir. Kadınlar da erkekler de eşittir diyorsak, her kimlik, her inanç aynı eşit hakka sahiptir diyorsak, bugün bu ülkede Kürtler de, Türkler de, Aleviler de, Ermeniler de, Süryaniler de eşit haklara sahiptir demek istiyorsa, bunun politikasının uygulandığı, sözde o kalmayan, birebir uygulanan alanda eş başkanlık sisteminin kendisidir diyebilirim. O yönü.